Biz Mudurnu Zafer Türk Ortaokulu olarak Newton tipi bir teleskop yaptık. Tamamıyla el yapımı teleskop. Bu teleskop demonte olarak aldık biz bunu. Teleskopu yaparken astronom, amatör fotoğrafçı, gökyüzü fotoğrafçısı Uğur İkizler'den yardım aldık. Öğrencilerimiz 3 gün boyunca bunları demonte olarak aldığımız parçaları bir araya getirdiler. Aynası 15 santimetre çapında bir camdı. Çocuklar bunları aşındırarak bir çukur ayna haline getirdiler. Daha sonra bunu İstanbul'a kaplama için gönderdik. Sonra ayna olarak kaplandı. Daha sonra bunları yine aynamıza geldikten sonra bir araya getirdik. Çocuklarla birlikte bir gökyüzü gözlemi düzenledik. Uzay cisimlerini, uzayda bulunan gök cisimlerini incelemek için ideal bir teleskop. Çocuklarla birlikte bir ay gözlemi yaptık. Bütün yapım aşamalarında çocukların el emeği vardı.
Kaça mal oldu?
Bu yaklaşık 1800 liraya mal olan bir teleskop. Ama piyasadaki teleskoplara baktığımızda çok daha uygun fiyata geldi bize.
Camı aşındırdık sürterek. Ondan sonra cıvatalarak montaladık. Ondan sonra ayı gözlemi.
Nasıldı? Ay güzel görünüyor mu?
Evet.
Yaparken tahtada bir tane delik açtık. Daha sonra cıvataları yerine montaladık. Merceği sürterek aşındırdık. Daha sonra da gece ay gözlemi yaptık.
Nasıl görünüyordu ay?
Ay böyle bembeyaz bir şey gibi görünüyordu.
Ne görünüyor?
Ay görünüyor.
Evet, koyun buraya çocuklar.
3 gün boyunca yaptığımız teleskopumuzu bugün bahçeye çıkartıp hep birlikte gözlem yaptık.
Evet, yine Mudurnu Zafer Türk Ortaokulu'ndan merhaba. Burası Samat Köyü'nde bir köy okulu. Çocuklarla birlikte yaptığımız teleskop göründüğü gibi burada. Teleskopla gündüz gözlem yapmak da mümkün. Havanın açık olması ve ayın görünmesi durumunda gündüz de gözlem yapabilirsiniz. Yine gece de havanın açık olması durumunda derin uzay cisimlerini de görmemiz mümkün. Evet, çocuklar çok mutlu, çok sevdiler. Tamamını kendileri yaptılar. Her yapım aşamasında onlar vardı. Tamamını her anına onları dokundurduk zaten. El yapımı bir teleskop olduğu için kendileri de yapım aşamalarını gördüler. Bir teleskop nasıl yapılır? Teleskopun amacı nedir? Nasıl gözlem yapılır? Bunların hepsini artık deneyimlediler. Türkiye uzay bilimlerinde artık yeni dönemde ilgi göstermeye başladı. Çocuklarda bir farkındalık yaratarak astronomiye ilgi duymalarını sağlamaya amaçladık. Bu çocukların hiçbiri teleskop görmemişti hayatında. Şu an bir teleskobu yaptılar.